Evet arkadaşlarım, Kısmetlidir Elim kanalına hoş geldiniz. Bugün de malum Muharrem ayı biliyorsunuz. Biz de aşure yapalım birlikte. Bolluğuna, bereketine biz de nasiplenelim. Bunun için malzemelerimi sayıyorum. 2 su bardağı, büyük 2 su bardağı aşurelik buğdayım, 2 su bardağı şekerim, 1 çay bardağı nohutum, 1 çay bardağı fasulyem, 1 çay bardağı üzümüm, sarı üzümüm, 7 tane, 7-8 tane incirim, kayısım, 1 kase kayısım, 1 kase fındığım ve de 1 kase fıstığım. Şimdi ben bunları haşlayayım bir güzel. Daha sonra aşama aşama sizlere nasıl yaptığımı göstereyim. Evet arkadaşlar, aşuremizin buğdayı pişti. Güzel bir şekilde pişirdim. Arkadaşlarım, başlamadan önce besmelemi çektim. Fatiha suremi, İhlas suremi, Kevser suremi, Tahiyyat duamı okudum. Şifa olsun inşallah hepimize de. Şerbetimi ben ayrıyetten bu şekilde kaynattım. Bir çay bardağı daha ilave ettim. Çünkü eşim biraz şekerli sevdiği için siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şekerimi, erimiş şekerimi, şerbetimi ilave ettim. Nohudumu, haşlanmış nohutum. Bu arada nohutlarımın kabuklarını çıkarttım. Böyle daha güzel oluyor. Fasulyem. Daha sonra kıymış olduğumuz ince ince kayısımız. Bunu da döküyoruz. Kayısılarımı haşlamadım. Yıkadım. Yıkadıktan sonra yumuşadı. O şekilde doğradım. İncirimi de aynı şekilde ince ince kıydım. Daha doğrusu kızıma kıydırdım. Parmağımın ucunu ben kestirmiştim bıçağı. Sızladığı için ona yaptırdım. Ve ıslamış olduğum üzümüm, Böyle karıştırıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra bir kase fındığımı döküyorum. İkiye böldüm arkadaşlar fındıklarımı. Tek tek hepsini bıçakla ikiye böldüm. Şu şekilde. Bakar mısınız bereketine? 2 su bardağı yarmadan, birer çay bardağı fındık, nohuttan, ondan bundan derken koca bir tencere oldu. Fıstığı da ben üzerine katacağım. İçinde beklettiği zaman hem siyahlaştırıyor hem de yumuşuyor. Tadı güzel olmuyor. Siz arzuya göre katabilirsiniz. Bir çimdik de tuz. Bir çimdik tuzumu da ilave ettim. Taşım kaynasın. Arkadaşlar kayınpederim rahmetli çok severdi aşureyi. Aşureyi Ahmet kayınpederimin ismi. Buradan da ona bir Fatiha okursanız, tüm ölmüşlerimize ve ona okursanız çok sevinirim. Bir şöyle kenardan tadına bir bakacağım. Evet, şekeri gayet güzel. 2 su bardağı şeker ve sonradan bir çay bardağı daha ilave ettim. Kenarda da suyum kaynıyordu. Ona göre ilave edecektim ama gerek kalmadı. Kıvamı tam oldu. Evet, sizlere kolay ve çabucak hazırlanabilen bir aşure tarifi verdim. İnşallah beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Muharrem ayı son derece önemli bir ayımız. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bereketli olsun. İnşallah bu hastalıktan bir an evvel ülkece kurtuluruz. Hasta kardeşlerimize de şifalar diliyorum. Evet. Azıcık kaynamasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, aşure kaynadı. Kıvamını aldı çok güzel bir şekilde. Malzemesini olabildiğince bol tutmaya çalıştık. Ben ceviz kullanmıyorum arkadaşlarım. Çünkü karartıyor. İsterseniz siz üzerine koyabilirsiniz. Evet, şimdi servise geçelim. Ocağımın altını kapattım. Karıştırarak koyalım. Evet. Çok sıcak.
Gül suyu da sevmiyoruz biz arkadaşlar. İsterseniz gül suyu kullanabilirsiniz. Gül suyu, işte karanfildir, o tür şeyleri çocuklar yemediği için ben çok kullanmıyorum. Koyduk kaselerimize. Şimdi fıstığımızı üzerine şu şekilde dökelim. Nar bulamadım arkadaşlar. Daha doğrusu marketlere çok gitmek istemedim. Var mı yok mu da emin değilim açıkçası. O yüzden bu şekilde. Evet. Tenceremizin kapağını kapatalım. Aşuremizi servis yapacağız. Evet arkadaşlar, kasemize aşuremizi koyduk. Servise götürüyoruz. Şimdi hastamıza aşuremizi tattıracağız. Mustafa Bey, yavaş yavaş yavaş, aman aman.
Aşure mi yaptın?
Aşurenin tadımına bakar mısınız?
Bakalım. Efendim.
Buyurun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Tahmin ediyorum güzel olmuştur.
Bakalım. Arkadaşlar, eşim bu arada ameliyat oldu bel fıtığından. 10 gündür ağrıdan duramıyorduk. Köydeydik. Biz apar topar geldik. Ameliyat oldu. Şu anda sağlığına kavuştu çok şükür. Dinleniyor. Nasıl? Beğendin mi?
Evet, harika olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Şifa olsun. Evet arkadaşlar, burada videoma son veriyorum. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Muharrem ayınız herkese mübarek olsun. Hoşça kalın.